Merhaba arkadaşlar. Bugün tansiyonunuzu düşürmenin lezzetli bir yolundan bahsedeceğiz. Kuru üzüm. Yüksek tansiyon sinsice hayatınıza girebilir. Ama korkmayın, çözüm mutfağınızda saklı. Küçük bir kutu kuru üzüm tam üç yüz yirmi miligram potasyum içerir. Bu da günlük potasyum ihtiyacınızın yüzde onunu karşılar. Potasyum ne işe yarar? Vücudunuzdaki fazla sodyumu atmanıza yardımcı olur. Sodyumun kan basıncını yükselttiğini biliyorsunuz. Potasyum ise bu etkiyi dengeler. iki bin yirmi iki yılında European Heart Journal dergisinde yayınlanan bir araştırma, beslenmesinde daha fazla potasyum bulunan kişilerin tansiyonunun daha düşük olduğunu gösteriyor. Hatta kadınlarda kalp ve damar hastalıkları riski azalıyor. Kuru üzüm sevmiyor musunuz? Hiç sorun değil, başka potasyum zengini besinler de var. Muz, kivi, avokado hepsi harika seçenekler. Sebzeler, fasulye ve süt ürünleri de potasyum açısından zengindir. Örneğin bir fincan pişmiş fasulye üç yüz beş miligram potasyum içerir. Yani potasyum alımınızı artırarak tansiyonunuzu kontrol altına alabilirsiniz. Kuru üzüm veya diğer potasyum zengini yiyeceklerle sağlıklı bir hayat sürün. Hadi o zaman tansiyonunuzu düşürmek için kuru üzüm atıştırmaya ne dersiniz?